Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte aranızda bazı FNAF'çılar vardır. FNAF 2 oynamak istiyorlardır belki. Ücretsiz oynamak istiyorlardır. Ben sizin için bir çözüm buldum. FNAF 2 Five Nights at Freddy's 2 demo buldum. Şimdi onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Stingray değil. Ben videoya geçmeden önce denedim. Stingray değil. Oynadım. Sadece bir gece oynamanıza izin veriyor ama tekrardan oynayabiliyorsunuz ama sadece bir gece oynayabiliyorsunuz. Sonra tekrar siz oynayabilirsiniz. Göstereyim size. Chrome'a gireceksiniz. Buradan çıkarım. Bakın, Softonic diye bir yer. Durun, baştan göstereyim size. Direkt şöyle yapalım. Buraya FNAF 2 demo oyunu diye yazın. En baştakine tıklayın. FNAF 2 Five Nights at Freddy's 2 demo indir diye bir şey. Ama aralarında şöyle şey olacak. Çizgi gibi bir şey. Tıklayın buna. Softonic diye bir şey. Ücretsiz indirmeye basın. Sonra bir ekran çıkacak. Tekrardan ücretsiz indir diye. Tekrar indirmeyeceğim çünkü şey olacak. Bir kere indirmeme izin veriyor benim tablet nedense. O yüzden orada indir diyecek. Siz de indireceksiniz. Ama Stingray değil, göstereyim size. Eğer yapamazsanız söyleyin. Tam bir videosunu çekeceğim. Bak, müziği değişik ama bir şey değil yani. Real Memo değil. Bakın, göstereyim direkt size. Ay, demo da şey değil, Stingray değil. Yanlış söyledim. Tabii ki demo olacak. Bakın, aynısı. Müzik kutusu da var. Freddy maskesi ışık açıp kapatma. Stingray değil, merak etmeyin. Hatta ben biraz oynayayım dördüncü geceye falan, sonra devam ederiz. Bir saniye. Arkadaşlar, şu an üçüncü gecedeyim. Bakın, hiçbir şey olmadı da. Düzgün düzgün oynuyorum. Chica geldi buradan. Buradan Bonnie buraya girecek. Burayı unutmayalım. Yani oyun aynı. Yani Stingray değil. Bakın, dördüncü gecedeyiz. Biraz daha oynayalım sizinle.
Yani virüslü değil, inanmayanlar var. Abi şimdi sen bu oyunu bitirince şey olacak, virüs falan geçecek diyorsanız demeyin çünkü olmayacak. Takacağım bir süre. Ya Chica geliyorsan gel ya. Gitmiş. Freddy burada. Şu an biraz tırsmadım değil açıkçası. Evet, 5. gecedeyiz gördüğünüz gibi. Ay yok, 5. gecede değiliz. Gece 5. Ha söylemeyeceğim, anladınız siz işte. Şöyle şey yapalım. Aa! Korktum bir an. Şimdi karşına çıkacak. Bakın hiçbir şey olmuyor. Bakın oynadığınız için, demosunu oynadığınız için teşekkürler. Oyunun full versiyonunu oynamak istiyorsanız paralı versiyonunu falan satın alın diyor. Yani böyle. Ama buradan new game, böyle new game değil, tab new game değil, birinci geceyi baştan oynayabiliyorsunuz. Böyle bir şey. Yani şey değil, virüs mürüs değil. İnandığınıza göre görüşürüz. Bay bay.